Akrabanın düşmanlığı ve dostların eziyeti yılan zehrinden daha acıdır. Okunacak en büyük kitap insandır. İyi insanlarla arkadaşlık yap ki onlardan olasın. Kötülere yaklaşma ki onlardan uzak olasın. Çok sert olma, kırılırsın. Çok yumuşak olma, ezilirsin. Allah, güçsüzün hakkının, güçlüden korkusuzca alınmadığı bir toplumu asla yüceltmeyecektir. Senden uzak durana ilgi gösterme. Sakın insanın iyisiyle kötüsünü bir tutma. Çünkü bu eşitlik iyileri iyilikten soğutur. Eşinin sözünü dinlemek, erkeğin zayıf olduğunu değil, emanetine değer verdiğini gösterir. Dindarsan, kendini beğenmişliği bırak. Kendini görmezsen Allah'ı görürsün. İnsanların değeri düşüp kalktıkları ve beraber yaşadığı insanlardan anlaşılır. Güvenme karaktersizin vefasına, bugün över, yarın söver. Haklıysan korkma, hak seni korur. Bir mazlumun ahı yer ile gök arası kadar büyüktür. Ahlakı güzel olanın severi de çok olur. Gören göze karanlık perde olamaz. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın? İnsanı secdelerden değil, doğru sözünden ve emanete ihanet etmemesinden tanırsın. Yüce Allah seni özgür yaratmışken başkasına kul olma. İyice bil ki emeline kavuşamayacak, eceline engel olamayacaksın. Bildiğin az olsa da bilmediğini söyleme. Sana söylenmesinden tiksindiğin şeyi başkalarına söyleme. Dara girmedikçe ders çıkarmayan kimse gibi olma. Çünkü akıllı kimse eğitimle, hayvanlar ise ancak kötekle ibret alırlar.
Kişi bilmediği şeyin düşmanıdır. Allah seni özgür yaratmışken başkasının kölesi olma. Söz benim ağzımdayken söz benim esirim. Söz ağzımdan çıktıktan sonra ben sözümün esiri olurum. Mazlumun zalimden öcünü alacağı gün, şüphesiz zalimin zulmettiği günden daha çetin olacaktır. İnsanlara faydası olmayana ölülerden say gitsin. Düşünmeden konuşmanın cezası, konuştuktan sonra düşünmeye mahkum olmaktır. Sakın unutmayın, haset edenin huzuru, çabuk daralanın dostluğu, yalancının yiğitliği olmaz. Eğer namaz kılan kimse, kendisini çevreleyen ilahi rahmetten haberdar olsaydı, asla başını secdeden kaldırmazdı. Düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Sır saklamak bir irade imtihanıdır. Bu imtihanı kazanmayan, hayatta hiçbir imtihanı kazanamaz. Asla sahip olmadığın şeyler için üzülme. Kısmetinde varsa onlar seni bulur zamanı gelince. Küçükle küçük, büyükle büyük olacaksın. Ama asla seviyesizin seviyesine inip de kendini küçük düşürmeyeceksin. Peygamber, komşular hakkında o denli tavsiyelerde bulundu ki, onları da mirasta hak sahibi yapacağını sandık. Allah'tan sürekli yardım iste, seni üzene karşı Allah sana yeter. İnsanlardan birini memnun etme adına Allah'ı gücendirmemeye dikkat et. Çünkü Allah'tan başka sığınacağın, onu razı ettikten sonra da çekineceğin kimse yok. Dünyada mutluluk içinde olan hiçbir insan yoktur ki, ondaki saadetini gözyaşı izlemesin. Allah zulme uğrayanların feryadını işitendir ve O zalimleri her an göz hapsinde tutandır. Bu din kötü kimselerin elinde esir oldu. Böylece dinde arzulara göre hareket edildi. Din dünyalık elde etmenin aracı haline geldi.
Allah zalime mühlet verse bile sonunda mutlaka cezalandıracaktır. Onu geçeceği yerde gözetlemektedir ve tükürüğünü yutmasına fırsat bile vermeden boğazını sıkar. Bil ki Allah'ın hesap sorması insanların sorgulamasından daha çetindir. Namaz hakkında Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Çünkü O dininizin direğidir. Kim zamana fazla önem verirse zaman onu aşağılar. Edineceğin en sağlam bağ, kendinle yüce Allah arasında kurduğun bağdır. Nefsin arzularına güvenmekten sakın. Çünkü onlar kıt akıllıların malıdır. Bazen ilaç hastalık, hastalık da ilaç olur. İsterken Rabbine karşı samimi ol çünkü vermek de vermemek de onun elindedir. Zalimin sonu gelince zulmü artar, daha da azgınlaşır. Söz ilaç gibidir. Azı yaşatır, çoğu öldürür. Kalbe hücum eden sıkıntıyı sabır kalkanıyla karşılarsan, hiçbir dert seni can evinden vuramaz. Az ibadet edip çok çalışmak, çok ibadet edip az çalışmaktan üstündür. Az ilmi olup da onunla amel eden, çok ilmi olup da amel etmeyenden hayırlıdır. Akıllının tahmini, cahilin kesin bilgisinden üstündür. Hırs seni kul etmesin, hak seni hür yarattı. Öyle bir devir gelecek ki, mal cimrilerin, kılıç korkakların ve kalem cahillerin elinde olacak. Bir insana başkaları yanında verilen öğüt, öğüt değil hakarettir. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet beslemez. Çünkü o herkesi kendi gibi görür.
Çocuğun kalbi ekilmemiş tarlaya benzer. Ne eksen tutar. Kendisini beğenen ve kendisinden razı olan kimse birçok üzüntü ve acı çeker. Ne mutlu o insana ki söylenen acı söze karşı hiddetlenmez, ondan istifade etmek yolunu arar. Çalışanlar kötülük düşünmeye vakit bulamazlar. Tembeller ise kendilerini kötülükten kurtaramazlar. Kaliteli insan, ona gösterilen ilgi ve samimiyetten cesaret bulup haddini aşmayandır. Kalp gafil olunca gözün görmesinde ve kulağın işitmesinde bir fayda yoktur. İnsanın parası arttıkça düşmanı artar, ilmi arttıkça dostu artar. Dünyadaki en sağır edici ses, acı çeken bir mazlumun suskunluğudur. Hiçbir işte gereğinden çok acele etme, dikkatli olanlar kendilerini zor duruma girmekten korurlar. Sanma ki tesettür sadece kadınlara farzdır. Erkeğin tesettürü göz kapaklarıdır. Asıl yetimler anadan babadan değil, ilim ve ahlaktan yoksun olanlardır. İlim bir noktaydı, cahiller onu çoğalttı. Çocuklarınızla yedi yaşına kadar oynayın. yedi yaşından on beş yaşına kadar arkadaş olun. on beş yaşından sonra istişare edin. Hiçbir zorluk, cesaretsizliğin zorluğu kadar zor değildir. Halk iki sınıftır. Bir kısmı dinde kardeşin, diğer kısmı ise yaratılışta eştir sana. Ebu Bekir, hiçbir rüzgarın tesir edemediği bir dağ gibidir. Sırrını kendinden başkasına açma, çünkü her nasihatçinin nasihat ettiği bir başkası vardır. Güzel ahlak, suyun kiri yok ettiği gibi kusuru yok eder. Allah, size dünyayı onunla ahireti arayasınız diye verdi, ona meyledesiniz diye değil.
Akıl gibi mal, iyi huy gibi dost, edep gibi miras, ilim gibi şeref olmaz. Allah korkusuyla dökülen gözyaşları, ariflerin ibadetleridir. Bedenine değil kendine değer ver ve gönlünü olgunlaştır. Çünkü kişi bedeni kadar değil, ruhu kadar insandır. İnsan kalbi bir sandıktır. Dudaklar onun kilidi, dil ise anahtarıdır. İnsanlara da o anahtarı iyi muhafaza etmek düşer. Ulaşamadığına tevekkül, ulaştığına razı, kaybettiğine sabır gösteren kişi takva ehlindendir. En büyük servet akıldır. Bilgi zenginlikten üstündür. Çünkü zenginliği sen korursun, bilgi ise seni korur. İlim öğrenilen değil, yaşanandır. Yaşanmayan ilim, geçmeyen para gibidir. Sen, babanın hakkına riayet edersen, oğlun da senin hakkına riayet eder. Konuştuğu kelimelerin hesabını vereceğini düşünen kimse çok az konuşur. Sadece lüzumlu sözler söyler. Dostların seni övdüğünde sen günahlarını düşün. Akıl yeryüzünden kalksa bile hiç kimse akılsız olduğuna inanmaz. Zalimleri bağışlamak yoksullara cefadır. Ahmağı tanımakta en kesin ölçü, onun Allah'a inanıp inanmadığıdır. Böylelerinin deneysel bilgileri, marifetleri hiçbir değer ifade etmez. Müminin kuvveti kalbindedir. Kafir ve münafığın kuvveti ise elindedir. Kıyamet günü nereye gitmek istiyorsanız, hazırlığınızı ona göre yapınız. Acıya sabredip uğradığı felaketi gizlemesi ve kimseye şikayet etmemesi, kişinin Allahü Teala'yı iyi tanımış olmasındandır. Cuma gününde bir saat vardır ki, Müslüman o saatte namazda Allah'tan bir hayır isterse, Allah ona istediğini verir.
İki şey ahmaklığa dalalet eder. Hiçbir sebep yokken gülmek, sormadan haber vermek. İlmin de ehli vardır. Onun ehlinden başkasına verirsen ziyan etmiş, ehline vermezsen ihanet etmiş olursun. İnsanoğlu topraktan yaratılmıştır. Eğer toprak gibi alçak gönüllü olmazsa insan değildir. Kıyamet günü her göz ağlayacaktır. Ancak Allah Teala'nın haram kıldıklarına bakmayan, Allah için uykusuz kalan, Allah korkusundan ağlayan gözler ağlamayacaktır. Komşusu, akrabası ve arkadaşı tarafından iyi denen kimse gerçekten iyidir. İlim adamları için yokluk içinde yaşadığı halde kanaat sahibi olmaktan daha değerli bir zinet yoktur. Allah'a karşı isyan bayrağını çektiren günahların başında kibir gelir. Bir Müslümanı küçük gördüğün zaman karşılığında iman ve irfan duygusunun azalışını görürsün. Allah zinayı, soyu sopu temiz tutmak için, eşcinselliği de neslin çoğalmasını engellediği için haram etti. Dengeyi kaybeden doğrudan sapar. Dünya dokununca yumuşak gelen, zehri ise öldüren bir yılana benzer. Zalimin düşmanı, mazlumun yardımcısı olunuz. Sen, kaçan kişinin kurtulamayacağı, isteyenin kendisinden kaçamayacağı ve onu mutlaka yakalayacak ölüme bir avsın. Bilin ki kendisine yardım etmeyen, nefsini sakındırıp öğüt vermeyen kimseye başka bir kimsenin öğüdü ve sakındırması fayda etmez. Hak uğrunda sabretmek ne güzel bir karakterdir. Yüce Allah yolunda hakkıyla cihat et. Bu konuda hiçbir kınayıcının kınamasından çekinme. Biz sonunda ona döneceğiz. Nefsin arzularına güvenmekten sakın. Çünkü onlar kıt akıllıların malıdır. İyilik yapmak, hayır ameli izlemek, belalara karşı sabırlı olmak ve musibetleri dile getirmemek cennet hazinelerindendir.
Üç şeye riayet eden mesut olur. Nimet ulaştığında şükretmek, rızık kesildiğinde mağfiret dilemek, sıkıntıya düştüğünde çokça la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek. En güzel cömertlik, imkanlar kısıtlıyken yapılandır. Kişinin kendini beğenmesi, aklının zayıf olduğuna delalet eder. Kim bizleri hakkıyla tanır ve bizi severse mutlaka Allah'ı sever. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. İnsanın arkadaşı aklının delilidir. Allah'a kavuşmak, kötü insanlardan uzak durmakla olur.